Tempo düştü arkadaşlarla arasında, tamam mı? Yoksa kötülüğünden değil, tamam mı Yavuz'um?
Şimdi bas Ensar.
Evet. Çok iyisin, aferin.
Çık öne çık tutamaz.
Sıkıntı etme yani. Dinlen diye biraz. Tamam mı? Hadi.
Hiç çalmadık.
Evet abi Yaser.
Fethi aç Fethi.
Fethi var oğlum, Fethi var.
Alp adamı tut.
Evet göbek var. Evet Yaser.
Bas, bas orada Arda bas.
Sol var. Sağ var.
Kapat önünü.
Aferin sana.
Aferin Mete. Dön bu tarafa.
Aferin Fethi.
Aferin Mete, aferin.
Dinle burayı. Çocuklar geri pas yok. Tamam mı? Geri pas yok.
Ali Yiğit! Oğlum kendine gel biraz.
Ver, ver, ver.
Bırak sağa sola bakmayı.
Koş.
Allah Allah.
Tek, Alp, Alp kesersin onu Alp.
Çek de Bırakma.
Mete sen de o Mete.
Hadi bas.
Geri pas.
Evet.
Hocam geri pas.
Hocam.
Penaltı. Penaltı kazandık.
Oğlum şu kupanın etrafından bir çıkar mısınız? Oturur musunuz çocuklar?
Evet Hamza.
Çocuklar şuraya oturun.
Evet Hamza.
Hocam bir şey desene kenardakilere.
Oğlum geç şöyle.
Bakamıyorum.
Geç şöyle. Geç şöyle. Ali Yaser. Ali Yaser'le Hamza baş top başı dursun. Biri dokunacak biri vuracak, tamam mı Hamza? Biri dokunacak biri vuracak. Ali Yaser sen dokun.
Hocam. Hocam. Hocam bu penaltı değil mi?
Değil.
Hocam nasıl değil? Çizgiyi geçmiş top. Hocam böyle.
Tamam tamam tamam. Yok ya.
Sen dua et ikinci vermişsin.
Ya.
Ali Aser ya olsun.
Ali Yaser be!
Nasıl vuruş o?
Olsun.
Benden daha çok önde.
Hocam.
Haydi Ensar, haydi Ensar. Daha var bak, daha var.
Hocam.
Alparslan. Alparslan.
Ali Yiğit sol.
Onur.
Ali Yiğit kendine gel. Evet araya.
Kale.
Evet.
Ya.
Ah be.
Bu son maç mı? Kaç kaç? Ne zaman
Alp.
Bak birisi.
Alp.
Önde dur, önde dur, ortada dur oğlum.
Sen ortada dur, ortada. Orada, orada ha. Bak öne toplar kısa düşüyor.
Fethi aç kanadı.
Asaf gel yanıma. Asaf.
Geride kal.
Asaf.
Asaf gel buraya.
Öne.
Gel.
Adam gelecek, adam geliyor.
Evet Fethi. Evet Fethi.
Ah Fethi be.
Tamam Fethi. Aferin Fethi. Aferin.
Aferin Fethi.
Aferin abi. Aferin.
Anlıyor, adam anlıyor ama.
Kusura bakmayın, iyi oynuyorlar. Biliyorum.
Ensar. Sen çık. Bak.
Yok. Ben ne yapacağım biliyor musun? Özellikle terlisi mi?
Evet öne çık Ensar, öne vur.
Oynat, oynat, oynat oğlum, oynat oğlum.
Götür. Götür.
Evet oynat.
Şimdi evet yürü Mert. Mert at önü tek tek.
Sen de.
Evet yürü Arda.
Evet Alparslan.
Aferin evet götür.
Ali Yiğit git.
Yürü Ali.
Git.
Ben 2 saattir maç yaparım hareket.
Ah Ali.
Arkaya bak Mert. Bak bak bomboşlar.
Arda şimdi geliyor bak. Arda hazırlan.
Kale.
Hamza füze.
Bas, bas.
Evet.
Bas, at öne. Öne ver, vur ver.
Alparslan bırakma. Aferin Alparslan.
Abimin yok muydu?
Mustafa buraya.
Evet Ali. Evet Ali.
Aferin. Vur bir daha Ali.
Vur.
Vur Ali be.
Savaştı be.
Evet Ali zorla. Zorla Ali zorla.
Hamza kale.
Evet Ensar.
Kale.
Hadi füze.
Hocam.
Evet.
Gel Fethi.
Geç.
Gel.
Geç.
Evet Asaf oyna.
Haydi. Aferin Fethi.
Aferin oğlum.
Bomboş ya.
Aferin Fethi.
Aferin sana.
Aferin Fethi.
Oh. Bravo.
Oğlum Hamza.
Ya, ön taraftasın Asaf. Ön taraf hadi bakalım. Haydi.
Ulan kaç metre kale var, nereye vuruyorsun lan?
Evet öne at.
Mustafa bırakma, Mustafa bırakma.
Evet Ali.
Evet.
Aferin Hamza, bırakma.
Topa gel, topa gel. Evet Asaf.
Evet Asaf.
Hadi Asaf.
Aferin Asaf. Götür.
Haydi Asaf.
Kale.
Götür Asaf.
Vur.
Aferin Yasef.
Tamam.
Bravo.
Bırak şeye bırak.
Evet kullan.
Ali Yaser. Orta yap. Hamza dışarıdan.
Ali.
Hamza dışarıdan.
Ali. Arkadan gel vur.
Ali Yaser.
Hadi oğlum vur topa vur.
Dışarı doğru kaldır topu. Oğlum nereye? Biraz geri çek. Biraz geri çek.
Biraz geri çek Yaser.
Evet. Dışarıdan.
Evet Ali vuruyorsun haydi.
Vurun.
Hadi gol.
Çık şimdi üstüne çık.
Evet Mustafa.
Mustafa. Mustafa içeriye Mustafa.
Hadi bir tane daha atalım da bitsin şu.
Bas. Evet bas.
İçeriye.
Çok boş kaldı orası. Boş. Boş kaldı.
Gel abla.
Aferin Hamza.
Götür. Götür. Götür.
Hareketlen.
Götür kaleye.
İleridekiler hareketlen.
Kaleye. Kaleye. Kaleye.
Evet bravo. Aferin bravo. Ali. Bravo. Aferin Hamza bravo. Evet.
Aferin Ali. Hamza'nın golünü çaldı.
Hamza, Ali bravo.
Aferin Ali.
Ali takip et böyle. Aferin bravo. Takip et. Evet oğlum evet.
Kaldır.
Özür dile arkadaşından.
Evet ya biz vurun be. Mete oğlum.
Usta.
Ne? Mete oğlum.
Usta biraz zayıflamış gördüm seni.
Çek yalan. Çek yalan. Oha. Şaka lan şaka.
Hadi Ali. Hadi oğlum. Gol olur.
Kupa geliyor. Hocam bitti bitti. Baş dönmez. 9 oldu. 9 olmadı. 9 gelmiyor. Kupa bizde abi. Kaç oldu baba? Ben
Hadi Asaf. Hadi Asaf. Al sür. Al sür.
Hadi Asaf. Aferin oğlum. Aferin sana be.
Hocam.
Gol hocam.
Çınar al. Çınar nerede? Çınar.
Çınar gel oğlum Çınar.
Alayım ya seni ya. Yoruldum.
Oyna, başladı, başladı.
Yaser gel evlat.
Hocam dur. Hocam. Geç geç geç. Tamam.
Yaser bırakma.
Aferin kale.
Vallahi Egemen'e bak, helal olsun be.
Hadi Çiko güzel.
Aferin Ali.
Defansta oynuyorsun.
Sağ beklesin. Defans defans defansa geç. Defansa geç. Asaf. Asaf.
Bir şey demez hocam.
Gelmiyor ya. Hayır, tamam. Öne geç öne. Evet.
Evet öne Çınar. Çınar öne.
Evet Çınar öne.
Hadi. Yaser. Senin kaç golün var?
Aferin be.
Ya çıkma. Yaser o kadar yorulmuş.
Kaç oldu ya? Kaç kaç? Arada biz de çekin ya böyle bir futbol çekin ya.
Hocam ayıp ediyorsun.
Şuradan bir su ver bana Atan. Atan ver oğlum bir tane.
Götür. Asaf. Asaf. Evet. Evet. Asaf yürü Asaf. Asaf yürü Asaf yürü. Asaf yürü öne git.
Çınar gel bu tarafa.
At at evet. Aferin bırak bir daha al Hamza. Asaf bırak. Asaf yürü Asaf öne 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 Asaf at yürü öne. Yürü götür şimdi oğlum.
Yürü Hasan.
Orada.
Götür. Tamam.
Tamam. Çınar öne doğru biraz. Çınar öne doğru biraz.
Size yok.
Ya. Yarın.
Yarın var.
Evet.
Saat kaçta? 2.